BTP camiası aynı gün çifte mutluluk yaşadı. İstanbul'da bir söz merasimi ve bir düğün töreni vardı. BTP lideri Profesör Doktor Haydar Baş her iki etkinliğe de katıldı.
Bağımsız Türkiye Partisi camiası iki güzide ailenin en mutlu gününü paylaşmak için İstanbul Güngören'de bir araya geldi. Genel Başkan Yardımcısı Bilal Karamus'un oğlu Mustafa Hayri hayatını MKYK üyesi Hasan Çakır'ın kızı Feyza ile birleştirmek için ilk adımı attı.
Sonuna kadar koşmak üzere inşallah son nefese kadar veriyoruz hocamızın huzurunda, hocamızın evladı.
Kız isteme töreninin ardından BTP lideri Profesör Doktor Haydar Baş genç çiftin yüzüklerini taktı.
Allah hayırlı eylesin, mübarek etsin. Analı babalı zürriyetler nasip eylesin. Vatana, millete, devlete ve dine hadim ve hadime evlatlar yetiştirmeyi bu iki evladımıza nasip eylesin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Söz merasiminde Grup Nefes söyledi. Profesör Doktor Baş eşlik etti. Genç çiftin mutlu günü bu görüntülerle son bulurken Bağımsız Türkiye Partisi camiası bir diğer etkinliğe, Bağcılar'daki düğüne geçti. BTP MYK üyesi Cavit Özdoğan'ın kızı Emine hayatını BTP İstanbul İl Yönetimi üyesi Tuncay Şenel'in oğlu Selçuk'la birleştirdi.
Sevgili Haydar Baş Hocam, çok kıymetli misafirler, bu mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadınız, şereflendirdiniz. Hepiniz düğünümüze hoş geldiniz, sağ olun.
Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli hocam, hep ellerinizden öperim. Sağ olun, var olun.
Profesör Doktor Haydar Baş burada da seslendirilen eserlere eşlik etti. BTP lideri genç çifte mutluluklar diledi.
Kıymetli misafirler, bu iki ailenin güzide evladı, bizim çok sevdiğimiz, ellerimizde yetiştiğimiz iki güzide insandır. Bunlardan vücuda gelen aile, vatana, millete, devlete ve dine hadim ve hadime evlatlar yetiştireceğinde hiç şüphemiz yoktur. Cenab-ı Hak bu yolda onlara huzur, saadet, mutluluk, bol bereketli rızıklar ihsan eylesin. Sizler de teşrif İçin Allah hepinizden razı olsun. Hayırlı olsun.
Emine Selçuk çiftinin düğünleri bu renkli karelerle son buldu.
Alkış üstüne alkış rica ediyoruz.